Tanışacaksınız. Yani şu an yurt dışında biliyorsun. Dönsün tanıştıracağım hemen sizi. Aleyna, bak ben beklemek ve senden uzakta bir saniye bile geçirmek istemiyorum.
Biliyorum, ben de istemiyorum. Zaten seninle ilgili öğreneceğim hiçbir şey beni senden uzaklaştıramaz. Biliyorum.
Vay be. Sen gerçek olamazsın ya. Acaba dünyada senin kadar iyi niyetli başka biri daha var mı? Hı? Neyse o zaman konuştuğumuz gibi. Değil mi?
Tamam.
Ben yarın sabah erkenden gidiyorum. Nikah tarihimizi alıyorum.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Kimseye bir şey söylemiyorsun. <laughs> Tamam mı? Hatta Aysel'e bile.
Ya ama ben Aysel'den nikah şahidim olmasını isteyecektim.
Aleyna ne şahidi ya? Ya onu çözeriz, onları hallederiz, sen merak etme. Bak, ben bu dünyada sadece ikimiz varmış gibi evlenelim istiyorum. Sadece ikimiz. O yüzden kimseye bir şey söylemek yok.
Tamam, söylemeyeceğim.
Hmm.